Rahimahullahu Teala. Hasan-ı Basri Hazretleri şöyle buyuruyormuş. İ'lem enneke len tuhibballaha Teala hatta tuhibbe ta'atehu. Şunu bil ki şüphesiz sen Allah Celle Celaluhu'ya ibadet etmeyi, Allah'a itaat etmeyi sevmediğin sürece Allah Azze ve Celle'yi de asla sevemezsin. Bakın ne büyük bir ölçü veriyor değil mi bize? Ben Allah'ı seviyorum. Al sana terazi bakalım. Allah'a itaat etmek hoşuna gidiyor mu? Ya işte namazda biraz sıkıntı oluyor. Ee, dur bakalım senin terazi yamuk biraz. Ya işte biraz zikirde sıkıntı oluyor. Ee, dur bakalım. İşte ya şu haram var <laughs> ama içkiyi bırakamıyorum. İşte kumarı bırakamıyorum. Milli piyangosuz yapamıyorum. Şunu edemiyorum, bunu edemiyorum. Hayatımızda, hayatımızda Allah'a ne kadar itaatsizlik varsa Allah Azze ve Celle'yi o kadar sevmiyoruz demektir. Yani hiç sevmemek tabii ki Müslüman Allah'ı sevmeden olur mu? Tabii ki seviyoruz ama hakiki manada bir insan ben Allah Celle Celaluhu'yu seviyorum diyorsa Allah'a itaat, Allah'a ibadet, Allah'ın emirlerine, yasaklarına itaat onun hoşuna gidiyor olması lazım. Şimdi bir grup türemiş. Üveysiler diyorlar kendilerine. Böyle aracısız Allah'a ulaşacağız diyorlar. Aracısız Allah'a ulaşacağız diyorlar. Tamam, ulaş bakalım. Ulaş bakalım. Mümkün müdür? Mümkündür. Nasıl mümkündür? İsmail Hakkı Bursevi <coughs> Hazretleri diyor ki bir insan diyor bir mürşide tabi olmadan Allah'a ulaşabilir. Ama bu bir milyonda bir kişiye nasip olur. Ya bir milyondan bire gireceksen eyvallah. Ama bunların derdi bu değil. Allah'a ulaşmak vesaire değil. Bunlar, bunlar sapık bir grup. İşleri ne peki? Bir takım zikirler veriyorlar. Başlarında da bir tane adam var bunların. E hani aracı yoktu? Zikri o veriyor onlara. Bu zikirleri çekeceğiniz. Üveysi zikri budur diyor. Onlara belli bir zikir veriyor. E hani aracı yoktu? Öğretmen diyorlar ismine. Biz şeyh diyoruz, mürşit diyoruz, <laughs> aracı oluyor. Onlar öğretmen deyince aradan çıkmış oluyor sanki. Kendilerini kandırıyorlar. Çoğu açık saçık kadınlar, müritleri. Mürit diyoruz artık, onlar da bir tarikat yani, sapık da olsa bir tarikat. Açık saçık kadınlar. Hepsi Allah aşkıyla yanıp tutuşuyor bunlar. Lafa gelince. O Allah sevgisinden bitiyorlar bunlar hepsi. E bakıyorsun açık. Bakıyorsun sohbetlerine içkili içkili otellerde toplantı yapıyorlar.
Bakıyorsun sohbetlerine, konferans mı artık neyse, kadın erkek böyle karışık. Yani hani erkekler önde, kadınlar arkada veya işte erkekler burada, kadınlar burada gibi bir şey bile değil. Hepsi iç içe karışık. E nasıl Allah'ı sevmek bu? Bak Hasan-ı Basri Hazretlerinin sözüne çarptınız değil mi? Sen bil ki diyor, şüphesiz sen, sen <coughs> Allah'a itaat etmeyi sevmediğin sürece Allah'ı asla sevemeyeceksin. Demek ki Allah'a itaatimiz kadar sevgiden bahsedebiliriz. Her davanın bir ispatı lazım değil mi? Sen bir dava attın ortaya, ben Allah'ı seviyorum dedin. E, davanın, davanı ispat edebileceğin bir delil lazım değil mi? Lazım değil mi? Her davada bir delil lazım. Sen gelsen desen ki şimdi ya benim senden alacağım var desen. Ben sana ne derim? Kardeşim ispat et bakalım, ben senden bir şey almadım. İspat et, delilini, şahidini getir bakalım. İnsanın ne yapması lazım? Ortaya attığı davayı ispatlayabilmesi lazım. Ha, ben Allah'ı çok seviyorum. Bakalım senin yaşantına. Haramlar dümdüz. Rahatsızlık da yok. Sen Allah'ı sevmiyorsun. Sen şeytanın parmağında döndürdüğü oyuncağı olmuşsun. Haberin yok.